Anan anlattı olanları.
Ben o kurşunu hiç sıkmasaydım Kadir abi o masada olmayacaktı. İçim nasıl yandı biliyor musun dede? Sanki kurşun ona değil de bana saplandı. Ne var ne yoksa hepsini parçaladı.
Olmayaydı iyiydi. Ama oldu. Aslanım, kendine fazla yüklenme. Koçum benim. Hallederiz. Bunu da hallederiz. Silahı ne ettin sen?
Silah.
Benim tabancayı oğlum.
Eyüp aldı onu.
Adamlara haber salın. Onlar da danışlarına haber salsınlar. Fotoğrafları da dağıtın. İstanbul kazan, siz kepçe, polisten önce bulun o Eyüp'ü.
Ağam affına sığınarak. İstanbul kazan deyin ama kocaman kazan. Biz nelere bakacağız, nelere gideceğiz?
Onu da ben mi söyleyeceğim? Bir baban kadar olamadın. Bakın işte. Hırsızlar, soysuzlar, kanun kaçakları nereye takılıyorsa oraya bakın. Kumarhaneler, batakhaneler, kerhaneler. Bir de boğazına düşkündür, lokantalara da bakın.
Peki ağam bulunca sana haber mi edelim yoksa yakalanınca direkt yanına mı getirelim?
Önce elindeki silahı alın, denize atın. Ondan sonra ister boğazını kesin, ister kafasına sıkın.
Ağam lafın gelişi deyin herhalde ha? Yakalanınca Eyüp ağamın canını alsınlar demeyin herhalde.
Ben ne diyeyim sen anlamayın mı? Önce elindeki silahı alın. Ondan sonra ne yaparsanız yapın, bitirin işini. Hadi.
Peki ağam.
Selamünaleyküm ağalar. Bunu tanıyor musun?